Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar YouTube'dan nasıl müzik indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. YouTube'a giriyoruz arkadaşlar. Şöyle bir yer var. Ana sayfa. Gerçeklik Minecraft falan. Şimdi buraya mesela nasıl bir şarkı bilmiyorum, aklıma bir şarkı gelmiyor. O zaman müzik yazalım arkadaşlar. Sorry. Mesela arkadaşlar sorry. Sorry Kaya Giray'ın arkadaşlar. Çok güzel. Justin Bieber. Sorry, bu şarkı daha güzel. Arkadaşlar isterseniz bir dinleyin. Böyle bir şarkı. Arkadaşlar dinlemek isteyen dinleyebilir arkadaşlar. Şu oka bir dakika hemen göstereyim. Şurada. Şuraya basın. Böyle duruyor arkadaşlar. Şunu biliyorsunuz böyle. Ama arkadaşlar şu hani şurada bir ok var ya arkadaşlar, şu. Ona basıyorsunuz. Ok arkadaşlar o. Şurada hani ok. Görürsünüz zaten arkadaşlar. Bağlantıyı kopyala. Basın URL panoya kopyalandı. Hemen arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Arkadaşlar Google Chrome'a giriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi girdiniz gibi girdiniz. Şuraya yeni bir sekme açayım ben size göstermek için. YouTube'da MP3 yazın arkadaşlar. MP3 yazın. MP3 dönüştürücü. Şimdi şuraya şöyle basılı tutun. Yapıştır çıkar. Üste de çıkabilir. Videoyu dönüştüre tıklayın. Bakın çıktı. Şimdi şurada Download var. Mobilden arkadaşlar. Yani şu Download'a üzerine tıklıyorsunuz. Tamam, tıkladım. Şimdi ben S indiriciyle yapıyorum. Yüklüyoruz şimdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi indiriliyor. İndirildi. Şimdi dosyayı aç falan hiç gerek yok yani. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Ha, tamam. Şimdi şurada müzik. Tamam arkadaşlar, müzik dosyanıza giriyorsunuz. Şimdi şarkılar var. Aşağı gir. Justin Bieber, Enes Baturay falan filan şarkı listesine ekle. Arkadaşlar yeni bir şarkı listesi nasıl yapılır onu size göstereyim. Şarkı listesi nasıl? Bir dakika. Ne? Yeni bakın. Şarkı listesi 1 yazacak sizde. Buradan adını koyun. Sorry yazalım arkadaşlar bu adına. Şimdi şarkı listeleri. Sorry var burada gördüğünüz gibi. Tamam, şimdi açalım. Dinleyelim.
Merhaba abiler, sarışınım, adım Justin.
Arkadaşlar YouTube ben bu şarkının linkini veririm arkadaşlar.
Hadi dans edelim birlikte, sizi çok sevdim. Bir şarkı yapalım, adı da olsun Sorry. Hadi dans edin benim için.
Ya böyle bir şarkı işte arkadaşlar, komik biraz da. Ama bayağı iyi yani. Enes abi ile Baturay abi de var. Benim yüklediğim şarkılar bunlar.
Hey, Mr. Policeman, I don't want no trouble.
Bir bu. Dur. Sonra Trigger var. Şimdi sonra Thug Life şarkısı var arkadaşlar. İşte bu kadardı arkadaşlar. Gerçekten çok kolay indiriliyor. Dediğim gibi YouTube'a girin. Ok işaretine tıklayın yani şurada. Bakın arkadaşlar şu. Bakın hatta şöyle bir yuvarlak içine alındı. İşte bu arkadaşlar. Oradan bağlantıyı kopyala yapın. Sonra Chrome, Google Chrome'a girin. Sonra girdikten sonra şuraya, ama şunu sileyim. Şimdi şuraya böyle basılı tutun. Yapıştır. Videoyu dönüştür. Download arkadaşlar. Bu kadar yani, kolay. Size de göstermiş, öğretmiş oldum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler dilerim.